Biz gazeteciyiz. Aldığımız bilgiler uzmanların bilgileri. Onlara dayanarak konuşuyoruz. Virologların dediği şey şu. Virüsler mutasyon geçirir. Tabiatları gereği, doğası gereği virüsler sürekli mutasyon geçirir. O yüzdendir ki her yıl yapılan grip aşılarında sürekli olarak o yılın mutasyon geçirmiş virüsüne göre aşılar yenilenir. Yani bir kereye mahsus üretilen aşı sürekli kullanılmaz. O aşı her yıl o yıl içerisinde mutasyon geçirmiş olan virüse göre yeniden revize edilir ve kullanılır. Dolayısıyla yani aslında koronada bir grip virüsü olduğunu varsayarsak ki öyle, o zaman bu virüsün sürekli olarak mutasyon geçirmesi aslında tabiatı gereği, doğası gereği. Ama şimdi işin bir tarafından bakılıyor. Mutasyonla ilgili aslında yapılmış çok ciddi bilimsel tespitler, analizler şu anda yok. Varsayımlardan yola çıkılarak konuşuyor çünkü o kadar zaman yok. Virüs sürekli mutasyon geçiriyor ve bir mutasyon daha anlaşılmadan yeni mutasyon arkasından haberleri geliyor. Her ülkede farklı mutasyonlar haberleri geliyor. Yani bunu yakalayıp analizini yapmak, bu konuda bilimsel veri elde etmek çok kolay değil. Dolayısıyla aslında virüs kendi doğal mecrasında hayatını devam ettiriyor. Söylenen şey şu, yani virüs daha hızlı bulaşmaya başladı. Hatta İngiltere mutasyonunun, varyasyonunun daha fazla öldürücü olduğuna dair iddialar konuşuluyor. Bunu yalanlayan bilim adamları var. Hayır diyorlar. Virüs aslında sanıldığı gibi çok öldürücü değil. Aksine gücünü kaybediyor diyenler de var. Yani aslında tabiatta, doğada virüsler de canlılar gibi ortaya çıkarlar. Pik noktaya kadar varlıklarını sürdürürler. Sonra inişe geçerler ve bir süre sonra doğal olarak kaybolurlar. Aslında insanlar öyle bir hale getirildi ki virüse kendi doğal süresini tamamlama imkanı tanınmıyor. Müdahale ediliyor sürekli. Yani virüsü, kaçan virüsü yakalamaya çalışıyor şu anda Dünya Sağlık Örgütü ve onun peşinden koşan Sağlık Bakanlıkları. Bırakın ya arkadaş, bırakın virüs kendi doğal hayatını, mecrasını tamamlasın ve hayatımıza çıkıp gitsin. Buna müsaade edilmiyor. Edilmiyor çünküsü çok ilginç. Bugün aldığım bir haber, Amerika'dan bir araştırmacının mesajını aldım. Girmiş olduğu bir toplantıda bu aşı ve sağlık camiası ilgili bir arkadaş bir tespit ediniyor kendisi, bir saptama yapıyor. Söylenen şey şu, Pfizer BioNTech aşısının 2021 yılındaki beklenen geliri 1 trilyon 300 milyar dolar. Türkiye'nin yıllık gayri safi milli hasılasından çok daha fazla bir para. Onlarca küçük ülkenin yıllık bütçesinden daha fazla bir para. Şimdi sadece bir tane aşı firmasının bir yıllık karından bahsediyoruz. Şu anda piyasada olan 4-5 aşı firması var. Bundan aşıları belki daha fazla sayıları Birçoğu acil kullanım onayı aldı. Dolayısıyla yani aşağı yukarı yıllık kabaca bir rakamla 5-6 trilyon dolarlık bir piyasadan bahsediyoruz. Aşı piyasasından. Yani bu parayı almadan insanların peşini bırakmayacaklar. Ben bunu anlıyorum. İşin hulasası bu. Bu küresel ağababalar, aşı ve ilaç kartelleri 7-8 trilyon parayı kasalarına koymadan insanların yakasından düşmeyecekler. Gördüğüm tablo budur. Dolayısıyla yani virüs mutasyon geçirdi, şöyle oldu, böyle oldu. En nihayet şu açıklamayı yapıyorlar. Virüs mutasyon geçirdi ama bizim aşılarımız virüse faydalı. Ya neye göre faydalı? Kime göre faydalı? Bunu ne zaman analiz ettiniz? Ne zaman test ettiniz? Hangi bilimsel veriye dayanıyorsunuz? Yok, bir çalışma yok ortada. Tahminlerden bahsediliyor sadece. Daha zaten siz bir mutasyonu yakalamadan virüs başka bir mutasyon daha geçiriyor. Nerede biliyorsunuz virüse karşı aşınızın faydalı olduğunu? Ama yani sonuçta şu, bir karar verildi bir masada bir yerlerde. Bu virüs çıkarıldı. İnsanlık bu virüsle korkutuldu. İnsanlar ölümü gösterip sıtmaya razı edilip aşıya ikna edildiler. Şimdi bütün dünya aşılanıyor. Bu aşılar satılacak, bu paralar bu kasalara girecek. Ondan sonra virüs hayatımıza çıkmış olacak diye ben düşünüyorum doğrusu. Tablo böyle gözüküyor.
Ya bu bambaşka bir şey.
Başından beri Dünya Sağlık Örgütü bir tiyatro içerisinde. 2019'un sonlarına doğru virüs ilk orta haberler ilk duyulduğunda Aralık ayıydı yanılmıyorsam Dünya Sağlık Örgütü bir açıklama yaptı. Virüs insandan insana geçmiyor, endişe edecek bir şey yok dedi. Arkasından çok kötü bir karamsar tablo çizildi. Bütün dünya korkunç haberlerle sarsıldı. Sonra işte dediler ki ya maske korumuyor, maskeye çok da fazla güvenmeyin. Hemen akabinden birkaç hafta sonra yok maske çok lazım, koruyor, maske takmadan olmaz demeye başladı. Yani ne dediklerini bilmiyor bu adamlar. Çünkü aslında onlar yani koca bir devasa bir kurum, küresel çapta bir kurum, ipleri başkalarının elinde. İpleri kimin elinde? Onları finanse eden şirketlerin elinde. Onların da kim olduklarını az çok biliyoruz. Bugün aşı üreten firmalar kimlerse, bugünün ilaç kartelleri kimlerse, Dünya Sağlık Örgütü'ne finanse edenler onlar. Dolayısıyla ipleri de onların elinde. Onlar ne derse onlar onu oynuyor. Aynen pandemi tiyatrosu gibi. Şimdi virüs ortaya çıktıktan bir yıl sonra, daha doğrusu pandemi ilandan neredeyse bir yıl sonra Dünya Sağlık Örgütü Çin'e gitti, virüsün izini sürüyor. Günaydın, yani bir sene olmuş, bir sene sonra <laughs> sen virüsün izini sürmeye çalışıyorsun. Yaptıkları çalışma da çok komik. Önce canlı hayvan pazarına gittiler Wuhan'daki. Hemen arkasından açıklama yaptılar. Ya gözlem yapıyorlar işte, herkes kadar gözlem yapıyor. Bilimsel bir çalışma falan değil. Bu buradan çıkmış olamaz. Bunlar bilim adamlarının söyleyeceği şeyler değil. Ayaküstü açıklamalarla bilim yapılmaz. Yani bir bilimsel verilere dayalı olması lazım. Bunun tezi, antitezi, hipotezi olması lazım. Yani tamamen atmasyonla, ayaküstü açıklamalarla Çin'i aklama yolunda Dünya Sağlık Örgütü diye ben düşünüyorum doğrusu. Gördüğüm tablo budur. Hemen arkasından laboratuvara girdiler Wuhan'daki L4 laboratuvarına.
Yine aynı açıklamayı yaptılar. Burası dünyanın en muhteşem laboratuvarlarından bir tanesi. Bu laboratuvardan virüsün kaçmış olma ihtimali yok dediler. En son şuraya getirecekler. Çin aslında burada mağdur. Çin'e bu virüs Avrupa'dan ya da Amerika'dan işte söylüyorlar dolmuş balıklarla Avrupa'dan falan geldi diye. Bir başka ekip yine bir başkaları Çin içindeki bir laboratuvar sorumluları da virüsün Amerika'daki bir askeri üsten geldiğini falan iddia ediyor. Yani sonuçta Çin burada tamamıyla aklanmış durumda. Zaten Dünya Sağlık Örgütü'nün başından beri yaptığı şey Çin'i aklamak. En sonunda virüsün izini işte gittik, araştırdık. Virüsün Çin'den çıkmadığına kanaat getirdik diyecekler ya da dolaylı olarak bunu diyecekler. Doğrudan diyemeseler de. Mahir Kaynak eski bir istihbarat uzmanıydı. Profesör Mahir Kaynak, birçok kere ben yayınlarıma konuk almışımdır kendisini. Hep bir şey söylerdi. Bir analiz yaparken böyle o hadiselerde kimin işine yaradığına bakacaksın derdi. Yani sondan başa doğru bakıp bu olay kimin işine yaradı? Şimdi ben bakıyorum pandemi ilanı kimin işine yaradı? Bir, küreselci iş adamlarının işine yaradı. Yani pandemi senesinde şirketlerinin cirosu %40, %60 artanlar var. Servetlerini birebir katladılar neredeyse bunlar. Kim bunlar? İşte Bill Gates'tir, Elon Musk'tır ya da işte Zuckerberg'tir falan filan. Yani bu bilinen medyada yüzü bilinenler. Bilinmeyen asıl bunların arkasında, bunların da patronu olan elit aileler var. Dünyaya yön veren, işte dünya siyasetini, dünyanın parasını, altınını yöneten insanlar bunlar. Onların servetinin ne kadar arttığını bilmiyoruz bile. Ama sonuçta küreselci iş adamlarının servetinin arttığını kendileri zaten açık açık söylüyorlar, görüyoruz. Peki başka kimin işine yaradı? Ülke olarak baktığımızda sadece Çin'in işine yaradı. Çin'in dışında pandemiden faydalı çıkan ikinci bir ülke yok. Peki Çin nedir? Çin baktığınızda komünizmle yönetilen, işte aşağı yukarı Mao'nun yapmış olduğu devrimden sonra bir tür 1970'li yıllarda komünizm artı kapitalizm bir potada eritildi. Yeni bir tanımlama getirildi. Yani devletin bir anlamda ticarette yarıştığı bir sistem geliştirildi Çin'de. Çin Komünist Partisi'nin. Ama aslında bu yarışı başlatanlar Amerika'daki küresel iş adamlarıydı. Bunlar Henry Kissinger 1970 yılında ilk defa bu adımı attı. Amerika'dan Çin'e gitti. Çin'le Amerika arasındaki görüşmeleri sağladı. Çin'in dünyaya açılmasını ve dünyanın üretim merkezi olmasını sağladı. O günden sonra Amerika'daki ve Avrupa'daki küresel iş adamlarının küresel çaplı büyük firmaların üretim merkezleri Çin'e kaydırıldı. Yani aslında kazanan Çin gibi gözükse de yine kazanan aynı baronlar, aynı iş adamları, aynı aileler. Yani puzzle'ı yerine bütün yerlerini koyduğunuzda tablo ortaya çıkıyor. Yani Çin dediğiniz zaman aslında Çin Komünist Partisi'ni görmeyeceksiniz. Onlar kullanılan bir piyon. Asıl Çin deyince küresel sermayeyi göreceksiniz. Peki küresel sermaye kim? İşte bakın, Başından beri bu virüs daha çıkmadan, daha pandemi ilan edilmeden virüsün patentini alan kim? Bunlar. Virüsle ilgili senaryo çalışmaları yapan kim? Bunlar. Virüs çıktıktan sonra aşıdan başka çare yok diyenler kim? Yine bunlar. Peki aşı üretenler kimler? Yine bunlar.